Patron, içeriden çıkmışsın. Evet patron. Polat'ı öldürdün. Onu neden öldürmek istedim? Bana hainlik yaptı. Vay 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 vay.
Polat!
Polat ya.
Ulan hani öldürmüştün herifi?
Öldürmedim ki. Vurdum kaçtım ben.
Ulan bu herif ölmediyse sen niye yıllardır içeridesin o zaman?
Ölmedi diye içeri saklandım ben zaten. Polat'ı öldürdün mü dedin sen, teslim mi oldun? Öldürdüm dedim de teslim olmadım.
E nasıl hapse girdin?
Ne hapsi amına koyayım? İçerideydim ben odamda.
He? Odanda mıydın? Ulan ben de üzüntüden senin odana giremedim. Hapistesin diye yıllardır.
Ben de Polat'ın ölmediğini öğrenirsen beni öldürürsün diye odamdan çıkmadım. Vay amına koyayım.
Evimi nasıl buldun?
Vallahi güzel ev, salonu beğendim.
Onu demiyorum ulan, beni nasıl buldun?
Biraz kilo almışsın ama iyisin. Evin yolunu nasıl buldun? Soramadım amına koyayım. Bu yine kesin bir şeyler bulur söyler. Aynen yollar güzel, belediye güzel çalışıyor falan derdim muhtemelen. Al işte.
Neden geldin buraya?
Kiralık ev ilanı için gelmiştim ama sizinle karşılaştım.
Evimi nasıl buldun?
Vallahi sitedeki ilanda adres yazıyordu, oradan buldum ben.
Onu demiyorum salak. Evimi beğendin mi anlamında.
Vallahi güzel ev ama diğer odaları görmem lazım. Vallahi benim oda rutubet yaptı. Yıllardır içinden çıkmadım.
E ne olacak, içeri girmezsin. Bir sürü oda var evde.
İçeri gireceğim mecbur.
Niye mecbur canım?
Mecbur. Lan niye? Ha, hapis içerisi anlamında, tamam.